MUHARREMİYYE. Hicri kameri yılbaşı olan Muharrem gelince eski şairler tarafından yazılıp büyüklere verilen manzumeler idi ki ekseriya tarihi de ihtiva ederdi. Enderunlu Vasıf'ın bahara tesadüf eyleyen 1217 senesi için yazdığı ve 3. Selim'e takdim ettiği Muharremiye'den bir parçayı aşağıya naklediyorum. Salü bahar tevem olup pişgahına, tebrike geldi ey şehidana mübareki. Bu sali nevde şahidi bahtın be yümni hak, bastı zemini meymenete pa mübareki. Etti tulu evci şereften misali mah, ta bende necmi tali garra mübareki. Camı cihan bu sene lebrizi neşvedir, sayende dehre sevkü tesella mübareki. Ahdinde giydi bağ, çemen zari feyz olup, cennet yeşili came-i kemha mübareki. Güller lisanı hal ile der, hemçu andelip, kıldıkça kasri gülşeni meva mübareki. Ben de bu iki mısrayı tarihi tam ile dedim misali tuti-yi güya mübareki. Gülzarı mülki şevkte ey şahi kevn kam, zibi tarapla sali serefza mübareki. 1217. Hicri 61 yılı Muharrem'in 10. 10-10-680 günü Kerbela'da şehit edilen Hazreti Hüseyin Efendimiz için yazılan ve Makteli Hüseyin denilen mersiyelere de Muharremiye adı verilir.